Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, çiftliğimize tekrardan dönüş yaptık. Gel, gel, gel. Kapı burada kapı. Kapı burada bak. Gel. Gel. Küçük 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 küçük. Dino. Arkadaşlar. Şimdi motor aldım. Biliyorsunuz atı satacağım demiştim. Atı sattım. Motor aldım. Havalar da güzel zaten. Dedim hem yavrular güzelce otlarlar, zıplarlar. Rahat olurlar. Bu arada ayak basılmadığı için içeriye görüyorsunuz. <laughs> Komple yeşillenmiş. Boyka ileride. Yemek getirdim size, annenizi bırakın. Yeter gayri. Annenizin sütü kalmadı. Bitti. Gel gel. Birazdan motoru da gösteririm arkadaşlar size. Hançer baba gel la. Dur dur. Dur. Dur paşam dur. Hadi gel oğlum sen de. Hadi sen de gel. Boyka babayı da çıkaralım. Arkadaşlar buraları biçeyim mi dursun mu sizce nasıl olur? Sanki dursa daha güzel olur ya. Bilmiyorum da. Boykuş. Boykuş. Boykuş oğlum. Boykuş oğlum. Sen de çıkarayım dur oğlum. Ay ay vay. Ayı oğlu ayı. Senin baban da ayıydı. Dur. Gel oğlum. Aferin size. Arkadaşlar Boyka'nın boyu gerçekten <laughs> 10 numara 5 yıldız uzuyor. Dehşet bir şey oluyor. Aman yavrulara dokunmayın ha. Dürdülük yapmayın. Ama lan dürdüler. Hı? Şöyle bir göz atalım bakalım. Vay yavrum vay. Buraya bak. <laughs> Ha? Bicirik bicirik bicirik. Otlayın zıplayın bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Yok yok arkadaşlar. Bence bu otlar dursun. Güzel olur. <laughs> Allah Allah. Küçük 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 küçük. Ananızın yanına gelin bayım. Ananızın yanına gelin. Gel.
Ananız av peşinde. Bak ne avlayacaksa bak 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 bak. Bak kilitlendi yine. Bunların haline bak. <laughs> Gel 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 gel. Küçük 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 küçük. <laughs> Yollarını bulamıyorlar ki. <laughs> Yıkıl düş geliyorlar. Gel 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 gel. Küçük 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 küçük. Vallahi aynı döşek gibi olmuş yerler, yatak gibi olmuş. <laughs> Yumuşacık. Yavrularımız arkadaşlar gerçekten önceki yavrularımıza bakaraktan baya baya iyiler. Fizik yapılar olsun, kalıplar olsun. Yani cüsseliler hayvanlar. Çok acayip bir şeyler. Kara kral diyor la, çiş mi yapıyorsun la? He, tipe bak tipe tipe. Tipe bak tipe. Arkadaşlar acayip büyük yani. Kamerada nasıl duruyor bilmiyorum ama <laughs> dürzüler bayağı bir kilolular yani. Boş. Bak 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 bak. <laughs> Hop hop hop. Sarıl. Sarıl oğlum. Evet. <laughs> Vay dürzüler var. Arkadaşlar şu yavrumuz kahve çok güzel. Yavru orada kaldı. Hançer. Abisi çıkart şunu la. Çıkart şunu la. Otlardan geçemedi la. Bak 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 bak. Nasıl doğuşuyorlar nasıl? <laughs> Gel lan ayı. Bak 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 bak. Bak. <laughs> Arkadaşlar acayip tatlı ya bu dürzü. Kara, kara olan var ya, hepsi tatlı da kara ayrı bir tatlı ya. Vallahi. Lan çıktın lan. Buradayım buradayım gel. Sesime gel. <laughs> Otlardan yürüyemiyor. Gel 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 gel. Gelin bak. Gel gel gel. Gelin bakayım, gelin bakayım, gelin bakayım, gelin bakayım. Sesime gel. Kara. <laughs> Yavruya kızma bak hançer. Tamam mı? Ha, düzgün dur. Hayır. Şşt, hayır. No. No. <laughs> Ha, anaları hır dedi bakın. Gördünüz mü? Eşşoğlu beş kulak. Eşşoğlu beş kulak. Arkadaşlar hançerdeki cesaret gerçekten mükemmel. Dürzü. Yani bir de vızır vızır. Şunun kılığına bak, şunun kılığına bak. Şunun tipine bak, şunun tipine bak. Yiyeyim mi lan seni lan? Bak. <laughs> Kara kral. Kara kral. Zeyno. Zeyno. Su içersen kızım gel. Gel. Zeyno'yu daha yeni getirdim arkadaşlar. Önce yavruları, Boyka'yı ve hançeri getirmiştim. Zeyno kaçmıştı. <laughs> Şimdi motorun arkasına takıldı, koşa koşa geldi. Önceden gelseydi arabayla gelecekti. Kaçtı. <laughs> Zibidi. <laughs> Arkadaşlar şöyle elimi koyun. Elimden anlarsınız zaten ne kadar iri olduklarını. Tipe bak lan, tipe bak lan. <laughs> Sıcaktan hırlamıyordu. <laughs> Vay vay vay. <laughs> Şimdi bunların yavruların eğiticisi de bu Boyka'yla hançer olacak. Bunlar eğitecekler bunları abiler olarak. Ah, suyu devirdiniz. Zibidiler. Neyse bidonlarımızda suyumuz var. Bak bak bak. <laughs> Ordu gibiler, ordu ordu. Ananızı tükettiniz ananızı. Bitti bitti. Ben size özel yemek getiriyorum. Bırakın gayrı ananızı. Zibidiler. Hayır Zeyno. Bu tarafa gitme kızım, gel. Gel kızım gel. Arkadaşlar bir tane tanker bulabilirsem havuzumuzu tekrardan temizleyip tekrardan temiz su dolduracağım. En azından içine girerler, oynarlar, zıplarlar. Sen nereden girdin oraya? Bak bak bak. Gel. Gel. Her yeri keşfedin bayım hadi. Her yeri keşfedin. Bir yavrumuz şu ufak arkadaşlar. Diğerlerine bakaraktan bu ufak kaldı. Bunun bir de eşi vardı biliyorsunuz. O öldü. O da ufaktı.
Bak bak bak. Bulabilecek misin anneni? Hı? Dimdirek git. Dimdirek git gel. <laughs> Ha, anneler yuvaya girdi arkadaşlar. Bakın. Bir de oraya bakalım. Gel gel kara kara. Bak koştular buralar deşmişler bakın. Bak. Siz burada doğdunuz burada burada. Bak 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 şunun girdiği yere bak. <laughs> Şunun girdiği yere bak. Heh. Bak. Gel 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 gel. Gel. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. <laughs> Ne olmuş buralara? Ne olmuş? Ne olmuş? Ne olmuş? Ha? <laughs> Gel, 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 gel. Gelin bakayım gel. Bir iki güne kadar burası ezilir zaten. Gelin bakayım. Gel. Tosuna bak, tosuna bak, tosuna bak. Tosun uçarak gidiyor bak bak bak. <laughs> Tosun. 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 <laughs> Gelin, gelin bakayım, gelin bakayım, gel. Gel. Şşt. Gel bak, gel, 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 gel. Gel. Küçük, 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 küçük. Gel, gel, gel. Evet arkadaşlar, videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.